Merhaba çocuklar. Dersimiz sosyal bilgiler. Biliyorsunuz deneme sınavı çözüyorduk sizinle. Bugün bir ders daha yapacağız ve iki deneme daha çözeceğiz. Şöyle bir tekrar edelim. Hadi bakalım. Birinci soru. Sözü edilen ülke hangisidir demiş. Bir ülkeden bahsediyor burada. Ülkemiz <clears throat> kiraz çiçeklerinin ülkesi olarak bilinir. Kiraz çiçeklerinin ülkesi olarak bilinirmiş. Özel günlerde giydiğimiz kimono kıyafeti. Kimono kıyafeti deyince aklımıza ne geliyor çocuklar? Kırmızı böyle. O ülkeye özel. Japonya geliyor değil mi? Adlı geleneksel kıyafetimiz vardır demiş. Bizim kültürümüzde çay çok önemlidir. Hatta çayı söylerken Japonyalılar bizim gibi çay demiyorlardı. Biraz uzatarak ça diye uzatıyorlarmış böyle. O da bir genel kültür olsun sizin için. Demek ki cevap neymiş arkadaşlar? Japonya olacakmış. Soru 2. Bir devletin yönetim merkezi olan şehrine ne ad verilir? Ülkemiz nereden yönetiliyor çocuklar? Ankara'dan. Biz Ankara'ya ne diyoruz burada? Büyükşehir mi diyeceğiz yoksa başkent mi diyeceğiz? Değil mi? Bir devletin yönetim merkezi o şehrin başkentidir. Aşağıdaki ülkelerden hangisinin ülkemize sınırı yoktur? Ülkemize sınırı olanlar komşu ülkelerimiz, olmayanlar komşu değil. Polonya bizim komşumuz mu? Değil. Bulgaristan komşumuz. İran komşumuz. Irak da yine bizim komşumuzdur. O zaman cevap neymiş? A seçeneği. Soru 4. Aşağıdakilerden hangisi dünya üzerindeki kıtalardan biri değildir? Dünyada 7 tane kıta vardı. Bir tanesi Asya, diğeri Avrupa, diğeri Antarktika, diğeri Okyanusya. Ama burada okyanus demiş. Böyle bir kıta ismi yok çocuklar. Sizi kandırmaya çalışmış. Cevap B seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Türk Cumhuriyetlerinden biridir? Türk Cumhuriyeti bizim kardeşimiz. Hangisi? Tabii ki Azerbaycan içerisinde. Geçtik. Önemli gün ve olaylardan yola çıkılarak çeşitli şekillerde yapılan kutlamalara ne ad veririz biz? Önemli gün ve olaylarda biz ne yapıyoruz? Burada en mantıklı seçenek hangisi? Bayram olsa gerek. Bakalım doğru mu? Evet, doğruymuş.
Buna göre Ali Bey sırasıyla neler yapmalıdır demiş. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri insanların farklı yaşamalarının nedenlerinden birisidir? İnsanlar neden farklı farklı yaşarlar? Neden farklı kıyafet giyerler? Neden farklı yemekler yaparlar? Neden farklı konuşurlar diyor. İklim koşulları etkiler. Farklı inançlar dinleri etkiler. Kültürel farklılıklar temas zaten tam genel sebebi kültürel farklılık. O yüzden 1, 2 ve 3 hepsini diyoruz arkadaşlar. Doğruymuş. Soru 8. Ülke ile birlikte diğer Türk Cumhuriyetlerinin de kutlanılan ve Türklerin en eski bayramlarından biri olarak kabul edilen. Şimdi Türk Cumhuriyetlerinde kutlanıyor ve Türklerin en eski bayramlarından birisi. Hangisi arkadaşlar? Ramazan, Nevruz, Gençlik ve Spor, Cumhuriyet Bayramı demiş. Herhalde Nevruz Bayramı'dır. Evet. Nevruz Bayramı. Çünkü baharın temsilcisiydi arkadaşlar. Baharı kutluyorduk değil mi? Yukarıda verilen bayramlardan hangisi milli bayramlarımızdandır? Milli yani bizim ülkemize ait bayramlar. 29 Ekim, 23 Nisan, 19 Mayıs ve Kurban Bayramı'na baktığımız zaman şu üç tanesi milli bayram, şu dördüncüsü ne oldu? Dini bayram olmuş oldu. O zaman cevap neymiş? Dördüncü seçenek. 10. soru. Bir yemek resmi ve bir adam verilmiş geleneksel kıyafetleriyle. Yemeklerinde baharat çok kullanılır. Ülkeye özgü geniş böyle şapkaları varmış. Gitar eşliğinde müzik dans eder, müziklerle dans ederlermiş. Bu hangi ülke demiş arkadaşlar? Meksika olacak. Bu da onların ünlü yemeklerinden birisi. Tortilla mıydı, torilla mıydı? Öyle bir yemekleri işte. Aşağıdakilerden hangisi gelişmiş ve medeniyeti yakalamış ülkeler arasındaki farklılıklardan değildir? Biraz zor bir soru değil mi? Düşündüğünüz zaman gelişmiş ve medeniyeti yakalamış ülke düşünüyorsunuz. Bu ülkeleri düşünüyorsunuz. Farklılık olmayacak, ortak özellik olacak. O tip ülkelerde neler olur? Gelenek ve görenekler bizi maalesef hep geriye doğru iteklemiştir. İnsan hakları, evet, bu hep ileriye doğru götüren gelişmiş ülkelerin yapmış olduğu, yapmak istediği bir şeydir. Beslenme ve yeme alışkanlıkları iyi bir şey değil. Milli bayramlar, özel günler iyi bir şey ama burada ortak olmaz bunlar. Milli bayram, özel bayramlar o gelişmiş ülkelerle ortak bir şey değil. Ortak olan nedir? İnsan haklarını seçeceksiniz.
Aşağıda verilen ülkeler ve başkentleri eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Evet, başkentleri ezberlediniz mi? İşte çıktı karşınıza. Bulgaristan, Sofya. Doğru mu? Doğru. İran, Bağdat. Doğru mu? Yanlış. Suriye, Şam. Doğru. Yunanistan, Atina. Doğru. Peki İran ne olacaktı? Hadi söyleyin. Tahran, Tahran. İran, Tahran. Hatırlayın, tamam mı? Evet, geçtik. Özel günlerden hangisi yalnızca yurdumuzda kutlanmaktadır? Şöyle bakalım. Yılbaşı dünyaya mal olmuş. Anneler Günü dünyaya mal olmuş. Kurban Bayramı Müslüman ülkelerde kutlanır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı da yine dünyaya mal olmuş gibi görünüyor ama bu soru bence sıkıntılı. Yalnızca yurdumuzda diyor. Şimdi Kurban Bayramı desek yalnızca Türkiye'ye mi ait? Hayır. Müslüman olan başka ülkeler de var. O yüzden ben bunları elerim. <clears throat> Yalnızca yurdumuzda diyor. 23 Nisan yalnızca yurdumuzda mı? TBMM'nin açıldığı gün, o gün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olsun demiş Atatürk. Yani ben bu soru çözsem herhalde A derdim. Bakalım. Evet, cevap A seçeneğiymiş. Siz de öyle elersiniz. Aşağıdakilerden hangisi Türk milletinin misafirperverliğine bir örnektir demiş. Misafirperverlik, gelen misafire hoşgörüyle, saygıyla hürmet etmek, hizmet etmek anlamlarına gelir. Buna bir örnek verin demiş. A. 23 Nisan Çocuk Bayramı'nda yurt dışından gelen çocukları Türklerin evlerinde ağırlaması, misafir etmesi, değil mi arkadaşlar? Burada misafirperverliğine tam bir örnektir. Cevap ne oldu? A seçeneği. Soru 15. Son sorusu. Hangi sınır kapıları yer değiştirilirse eşleşme doğru olur demiş. Sınır kapılarını ezberlediniz mi? Ezberlemediyseniz ezberleyin. Bakın karşınıza çıktı. Yunanistan İpsala. Doğru mu? Doğru. Suriye Cilvegözü. Doğru mu? Doğru. İran Habur demiş. Doğru mu? Hayır arkadaşlar. İran Gürbulak olacak. Ben bunu şöyle kodladım. İ'de bir nokta var. Gürbulak'ta da bir Ü'de nokta var. Dedim ki İran Gürbulak bu şekilde olacak. Irak'ta da Habur sınır kapısı kalın ünlüler kullanılmış. Onu da o şekilde kodlamıştım. Artık siz de bir şekilde kendinize göre kodlayın. Kimler yer değiştirecek? 3 ve 4 numara yer değiştirecek çocuklar. Evet. Sosyal bilgilerden birinci denememiz bitti. İkinci denememize geçelim. Sayfasını açalım.
Ve birinci sorudan başlayalım. Nokta nokta kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu kanıtlayan resmi belgedir. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunuzu kanıtlayan resmi belge hangisidir? Tabii ki sizin Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızdır. Yani eski ismiyle nüfus cüzdanı. Hasan hangi özelliği ile ilgili bilgi vermiştir? Dün akşam bir köpeğin saldırısına uğradığım için çok korktum. Duygusal özellik mi, fiziksel özellik mi, zihinsel özellik mi, sosyal özellik mi? Tabii ki neymiş? Duygusal özellik. Korkma bir duygu türüdür arkadaşlar. Hangisi milli kültürümüzün unsurlarından biri değildir? Milli kültürümüzün unsurlarında kına geceleri, dini bayramlarımız, yöresel yemeklerimiz, futbol maçları. Bizim kültürümüzde kına gecesi var. Dini bayramlarımız kesinlikle var. Yöresel yemeklerimiz kesinlikle var. Ama futbol maçları bizi bozmak için yapılmış oyunlar. Gidin diyorlar ders çalışacağınıza, ailenizle ilgileneceğinize, namaz kılacağınıza, Allah'ı tanıyacağınıza gidin futbolda vakit kaybedin, beyninizi uyuşturun diye bize bunu empoze etmişler çocuklar. O yüzden cevap D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde yapılan savaşlardan biri değildir? Batı cephesinde 1. İnönü Savaşı'nı yaptık. Daha sonra bitince 2. İnönü Savaşı'nı yapmıştık. Sonra Eskişehir Kütahya Muharebeleri, Sakarya Meydan Muharebesi diye gidiyor arkadaşlar. Ve Büyük Taarruz, bunlar Batı cephesi savaşlarıydı. Ama Çanakkale Savaşı tamam Batı cephesi gibi görünüyor ama arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nda bu savaşı yapmıştık. Onun bir parçasıdır. Yani Kurtuluş Savaşı'yla alakası yoktur. Kafanızı karıştırmayın. Cevap D seçeneği. Soru 5. Buna göre Ege'nin evi hangi yöndedir demiş. Yönlerden soru geldi. Umarım tekrar etmişsinizdir. Ege arkadaşına evinin yerini tarif ederken ağaçların yosun tutan tarafının ağaçların yosun tutan tarafı hangi yöndü? Kuzey yönüydü değil mi? Oraya güneş vurmadığı için ağaçlar yosun tutuyor. Kuzey yönünün tam tersi yönde. Tam tersi yön nedir? Kuzeyin tam tersi güney. Demek ki şöyle diyeceksiniz. Ağaçların, öyle demeyelim de, evin yerini tarif ederken güneyde ilerledikten sonra sol kolumuzun gösterdiği yönde olduğunu söyledi.
Demek ki arkadaşlar insanın yönü ne tarafa doğru ilerlemiş? Güney. Güneye doğru ilerlediyse benim ön tarafım güney, arka tarafım kuzey, sağ tarafım ve sol tarafım değişecektir. Normalde biz tam tersini yapıyorduk. Bu taraf kuzey, arkamız güney, sol kol Bolu, batı, sağ kolda doğu oluyordu. Tam tersi olduğu için ne oldu? Sağ kol doğu olacakken sol kol olmuş oldu. Yani batı, pardon yönleri karıştırdık. Bir daha söylüyorum. Ön tarafımız kuzey, arka taraf güney, sağ taraf doğu, sol taraf batıydı. Değil mi? Bakın sağ tarafım doğu. Şimdi ne oldu? O çocuğun anlattığına göre ben bu şekilde dönmüş oldum. Benim sol kolum doğu olmuş oldu. Anladınız mı? Evet. Buna göre Ege'nin evi hangi yönde olmuş oldu? Doğu yönünde olmuş oldu. Umarım anlamışsınızdır. Şöyle resmini de çizebilirsiniz. Kuzey, güney, doğu, batı dersiniz. Tamam mı? İşte hangi yönde ilerlemiş çocuk? Güney yönde ilerlemiş. Demek ki burnu bu tarafa bakıyor. Çocuğun yüzü bu tarafa bakıyor. Yüzü bu tarafa ise sağ kolu burada, sol kolu da bu tarafta. Tamam mı? Sol kolu doğuyu göstermiş oldu. Şimdi çocuk diyor ki sol kolumuzun gösterdiği yön. Bakın sol kolunun gösterdiği yön ne olmuş oldu? Doğu yönü olmuş oldu. Şimdi resim çizdik. Daha iyi herhalde anlamışsınızdır. Geçtik soru 6'ya. Yukarıdaki sözü edilen kahramanımız kimdir? Maraş'ta müezzinlik yapan, Türklere saldıran Ermenilere müdahale eden, Maraş halkının işgal karşısında direnişinin sembolü olan kimdir? Maraş nerede? Güney cephesinde. Müezzinlik yapmıştı ve Ermeniler, yani Güney cephesinde Ermenilere karşı ne yapmıştı? Savaşmıştı. Kimdi o arkadaşlar? Tabii ki Sütçü İmam. Allah gani gani rahmet eylesin. Aybüke yaz tatilinde gezdiği yerleri şöyle sıraladı. Buna göre Aybüke'nin gezdiği yerlerden hangileri beşeri unsurdur? Beşeri unsur insanların yaptığı. Manavgat Şelalesi doğal unsur çünkü insanların eli değmemiş, tamamen doğal bir yapı, Allah'ın yarattığı. Buna doğalın D'sini koyalım. Keban Barajı arkadaşlar beşeri bir unsurdur. İnsanlar yapmıştır. Van Gölü'nü Allah yaratmış, doğal unsur. Atatürk ve Hayvanat Bahçesi demiş, yine beşeri unsurdur. Bunu da insanlar yapmıştır. Bize de beşerileri sordukları için 2 ve 4 numara diyoruz. 2 ve 4 cevap Bursa.
Bu yıl ilk defa oy kullandım diyen Esra kaç yaşına girmiştir? Çocuk Hakları Evrensel Beyannamesi'nde <clears throat> her insan 18 yaşına kadar çocuktur. 18'ine girdiğiniz an itibariyle artık reşit, yani özgürsünüz, oy kullanabilirsiniz. Demek ki bu çocuk kaç yaşındaymış? 18 yaşındaymış. Selin marketten aldığı sütün bozuk olduğunu fark etti. Nasıl fark etti? Marketten aldığı sütün bozuk olduğunu nasıl anlıyor kutusundan? Tadına mı bakmış? Hayır. Selin alışveriş yaparken neye dikkat etmemiştir? Niye bu hatayı yaptı? Garanti belgesi mi var sütün? Buna mı bakacaktı? Faturasında bozuk olup olmadığını anlayamaz. TS damgası da uzun süreli dayanıklı aletlerde kullanılır. Sütlerde olmaz. Sütlerde ne var? Son kullanma tarihi var. Buna bakmamış, bozuk ürünü almış, evine götürmüş. Ne yapacak? Yeniden mi alacak? Hayır. Faturasıyla gidecek, ibraz edecek faturayı, değişimini sağlayacak ya da para iadesini alacak arkadaşlar. Soru 10. Nokta nokta tarafından tasarlanmış matbaanın öncüsü ilk baskı makinesi demiş. Burada tanıtımını yapmış. Yukarıda boş bırakılan yere hangi bilim insanını getirmeliyiz demiş. Yani size diyor ki matbaanın kurucusu kimdir? Matbaayı kim bulmuştur? Tabii ki John Gutenberg bulmuştur arkadaşlar. Hatırlarsanız bunlar da yine ezber konularıydı. Aşağıdakilerden hangisi seçimle iş başına gelmez? Muhtar arkadaşlar seçimle iş başına gelir. Belediye başkanı da yine biz kendimiz seçeriz. Milletvekilini de biz seçeriz ama kaymakamı biz seçmeyiz. Bu seçime girmez. Bunu devlet atamasını yapar. Valiler ve kaymakamlar devlet tarafından atanması yapılır. Sen vali olacaksın, sen kaymakam olacaksın dedi. Atama kararnamesini gönderdi. Bakanlık, İçişleri Bakanlığı gönderdiği zaman ne olmuş oluyor? Cumhurbaşkanı tarafından atanmış oluyor. Kanguruların ülkesidir, ada devletidir demiş Ayşe. Bir devletten bahsediyor. Zeynep de Afrika kıtasında piramitlerle ünlü olan bir ülkeden bahsediyor. Siz neyden bahsediyorsunuz dedik. Avustralya, Mısır, Avustralya, Japonya, Mısır, Japonya, Mısır, Çin. Bakalım. Kanguruların ülkesini biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Afrika kıtasında piramitlerle ünlü olan ülkeyi biliyorum. Bu neydi? Mısır'da arkadaşlar. Mısır en son olan hangisi? Avustralya, Mısır. Demek ki kanguruların ülkesi, ada ülkesi olan ülke neymiş? Avustralya'mış. Bunu notlarınızın arasında alın. Cevap da neymiş? A seçeneğiymiş.
13. Gelenek, görenek ve dilleri bakımından en çok ülkemize benzeyen ülke aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, en çok bize benzeyen Azerbaycan mı, Almanya, İtalya, Fransa mı? Tabii ki Azerbaycan kardeşimiz bize benziyorlar. 14. Son iki soru. Kurtuluş Savaşı'nda yer alan kadın kahramanlardan biri değildir. Halide Edip Adıvar, Nezahat Onbaşı, Sabiha Gökçen, Gördesli Makbule. Bunların hepsi kadın kahramanlarımız. Ama hangisi Kurtuluş yer almamıştır diyor. Halide Edip Adıvar. Bu bir hem yazardır hem de çok mangal yürekli bir kadın kahramanımız. Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış arkadaşlar. Nezahat Onbaşı hakeza öyle. Gördesli Makbule de yine Batı cephesinde Manisa tarafında savaşmış. Sabiha Gökçen arkadaşlar Dersim hava olaylarında, hava şeyinde muharebesinde görev almış bir savaş pilotudur. Kurtuluş Savaşı'nda görev almamıştır. O yüzden cevap neymiş? C seçeneğiymiş. Ve son sorumuz. Yukarıdaki cümlede Atatürk'ün hangi özelliği vurgulanmak istenmiştir? Atatürk'ün en önemli özelliklerinden biri de gelecekte meydana gelebilecek olayları tahmin edebilmesi. Gelecekte gelecek olan olayları görüşlülüğünü gösterecektir. Sosyal bilgiler dersini bitirdik çocuklar. Evde konuları tek tek sırayla tek tek tekrar edin. Çözdüğümüz soruları bir daha bir çözün. Daha sonra konu testlerine bakın. İşte anlattığımız videoları dinleyin, izleyin. Farklı kaynaklardan yararlanın. Sadece benim anlattıklarım ve kitaplarla kalmayın. Bunun üstüne koymanız lazım. Ne kadar çok farklı kaynak, o kadar çok bakış açısı, o kadar çok bilgi demektir. Denemede yanlış yaptığınız soruları da kesin bir kenara koyun. Bir daha oradan bir hatırlayın. Bir daha aynı hataya düşmeyin. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.